Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz kendini bilmek. Zeynel Abidin bir gün mescitten çıkmıştı. Bir adam karşısına çıktı ve ona sen şöyle adamsın, böyle adamsın diye hakaret etti. Zeynel Abidin köleleri ve hizmetçileri adamı uyardılar. Zeynel Abidin kölelerine adamı rahat bırakın, bir şey demeyin dedi. Dedikten sonra adama döndü ve şöyle dedi. Bilmediğin kusurlarımız bu söylediklerinden daha fazla. Bir ihtiyacın var mı? Sana yardımcı olalım. Bunun üzerine adam yaptığını utandı ve pişman oldu. Zeynel Abidin daha sonra üzerindeki kıymetli elbiseyi çıkarıp adama verdi. Ve ayrıca adama 1000 dirhem de para verilmesini emretti. Bundan sonra adam Zeynel Abidin her gördüğünde şöyle derdi. Şahitlik ederim ki sen peygamber torunlarındansın. Bu konumuzun hissesi şöyledir. Hayatın seyri içerisinde insanın kendisine çıkaracağı dersler mutlaka vardır. Meselenin kimin tarafında değil, hakikat ve hikmet tarafına bakıp ibret almak gerekir. Meselelere böyle bakar ve meselenin içindeki hikmeti günün dersi edinirsek bize bu seyirde bir üst ders sunulacaktır. İlk derse girişi yapmayan, başka bir ifadeyle kabul etmeyeni ikinci derse almazlar. Rabbim meselelerdeki dersini almayı nasiplisine fark ettirsin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
Amin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbi ec'alni muqimas salat ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Allahümme inni e'udhu bike min azabi cehennem ve e'udhu bike min azabil gabri ve e'udhu bike min fitnetil mesihid deccal ve e'udhu bike min fitnetil mahya vel memat. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.